Merhaba arkadaşlar. Bugün de örneklere bakalım. Şimdi molekül içi bağlar, molekülün polarlığı, VSEPR gösterimi, merkez atom, hibrit türü, molekül geometrisi, bağ açısı, orbital örtüşmeleri, bunlardan bahsetmiş olalım. Yani burada bütün hepsini harmanlamış olalım. Şimdi B H iki örneğine bakalım. Daha önce örnek vermiştik bir önceki videoda. Burada bakalım. Berilyuma vermiş dört olarak açtığımızda bunu iki, iki olarak açtığımızda iki bağ yapacak. Hemen bağ açısını şu şekilde hidrojen, hidrojen olarak yazmış olalım. Hidrojen zaten bir tane neyi var? Şu şekilde orbitali vardı. Hidrojen bağlandı. Berilyum merkez atom. Her iki tarafın merkez atom üzerinde elektron çifti var mı? Hayır, yok. Yani açtığımızda iki tane zaten elektron olacaktı. bir, iki olarak yazdık. Şimdi molekül içi bağlarına bakalım. Berilyum neydi? Yarı metal özelliği gösteriyordu. O yüzden iki farklı tür arasında gerçekleştiği için bu e, bağ ne diyorduk? Polar kovalent bağ ismini alacak. Molekülün polarlığına baktığımız zaman merkez atoma bakıyorduk. Merkez atom üzerinde elektron çifti yoksa ve dengedeyse, bakıyorum her iki taraftan da hidrojen çektiğinden dolayı denge durumu varsa molekülün kendisi de neydi? Apolar molekül olarak isimlendiriyorduk. VSEPR gösterime baktığımız zaman merkez atomu A ile gösteriyordum. Hemen yazalım. İki tane ne bağlıydı? Element bağlıydı. Şu şekilde yazdım. Merkez atomun üzerinde elektron çifti bulunmadığı için buraya E'yi yazmadık. Merkez atom hibrit türüne baktığımızda bakıyorum iki tane sigma bağı vardı. Bunların kolay yolunu göstermiştik daha önce. Sigma bağı eksi bir diyordum çünkü üzerinde elektron çifti olmadığı için eksi bir olarak bunu yazmıyorum ya da sıfır olarak bunu eklemiyorum. iki eksi birden buradan bir, yani S P bir ya da S P hibritleşmesi yapmıştır diyorum. Molekül geometrisine baktığımızda her iki taraftan eşit çekildiği için ve merkez atom üzerinde elektron çifti bulunmadığından dolayı molekül geometrisi de nedir burada? Ee, doğrusaldır. Bağ açısı yüz seksen derecedir. Orbital örtüşmesine baktığımızda orbital örtüşmesi nedir? Berilyum ne yapmıştı? Hemen şöyle S P hibritleşmesi yapmıştı. Bunlar hidrojenlerde S orbitalleri vardı. O zaman berilyumla hidrojen arasında da S P S örtüşmesi vardır diyorum burada. B O üçe bakalım. Açtığımızda bor üç A grubunda bulunuyordu. üç tane şu şekilde elektronu var. Hidrojenlerin birer tane bağladık. Hidrojen bağlayalım şu şekilde. Yani yapım şöyle oldu. Bor açılı bir şekilde yazmış oldum. Bor da yine yarı metal özelliği gösterdiğinden dolayı ametal özellik göstermiş oluyordu aslında bağ yaparken. Molekül içi bağlarına baktığımızda iki farklı atom arasında gerçekleştiği için ametal atom arasında gerçekleştiğinden dolayı bunlar da yine polar kovalent bağ oluşturmuştur diyorum. Molekülün polarlığına baktığım zaman yine merkez atom üzerinde elektron çifti olmadığı için ve her üç taraftan dengeli bir şekilde çekildiğinden dolayı molekülde Apolar molekül özelliği göstermiş olur. VSEPR gösteriminde baktığımızda merkez atom A olarak yazdım. Merkez atoma bağlayan gruplar üç tane. Elektron çifti var mı? Merkez atomda yok. O zaman A X, X üç şeklindedir dedim. Merkez atomun hibrit türüne baktığımız zaman bir, iki, üç tane neyi var? Sigma bağı. O zaman üç eksi bir diyorum. S P kare hibritleşmesi yapmıştır. S P kareyi yazdım. Molekül geometrisine baktığımızda bakın. Merkez atom üzerinde elektron çifti olmadığından dolayı bağ açım yüz yirmi derecedir. yüz yirmi derece olduğundan dolayı biz buna ne diyorduk? Düzlem üçgen ismini veriyorduk. O zaman molekül geometrisi düzlem üçgen diyorum. Bağ açısına baktığımızda da o zaman yüz yirmi derecedir dedim. Orbital örtüşmesine baktığımızda merkez atom S P kare hibritleşmesi yapmıştı. S yani hidrojenler bağlı olduğu için bor ve hidrojen arasında S, S P kare örtüşmesi vardır diyorum burada. <clears throat> Hemen geçelim diğerlerine. C H dörde bakalım. Hemen artık bunu biliyoruz. Karbon dört bağ yaptırmışız. Hemen şu şekilde yazdım. Molekül içi bağlarına baktım. İki farklı ametal olduğu için yine burada polar kovalent bağ diyorum. Molekülün polarlığına baktığımız zaman her dört taraftan eşit çekiliyor bu sefer. Her dört taraftan eşit çekildiğinden dolayı yine apolar molekül özelliği kazanmıştır. VSEPR gösterime baktığımızda merkez atomu yazdım. Merkez atoma bağlı dört tane yan grubum var. X dört şeklindedir. Merkez atomda elektron çifti olmadığı için bunu yazmıyorum buraya. Merkez atom hibrit türüne baktığımızda hibrit türüne baktım. bir, iki, üç, dört tane sigma bağım var. dört eksi birden elektron çifti olmadığı için yazmadım. sıfırdır. O zaman buradan üç gelir. O zaman S P üç hibritleşmesi yapmıştır diyorum karbonum. Geometrisine baktığımız zaman bakıyorum doksan derece gibi gözüküyordu ama bunlar uzay düzleminde düşündüğümüzden dolayı iç tarafı doğru, dışa doğru ve sayfanın yüzeyine doğru geldiklerinden dolayı bunların bağ açıları kaç olmuş olacaktı? C H dördün kaçtı bunların? yüz dokuz buçuk olarak alıyorduk. Pardon, bağ açısını şuraya yazalım. yüz dokuz buçuk derece olarak yazacağım. O zaman molekül geometrisi de neydi? Şurasını silelim. Düzgün dört yüzlü diyorduk. Burayı orbital örtüşmelerine yazdığımızda da karbon, hidrojen, her bir karbon hidrojen arasındaki bu S P üç hibritleşmesi hidrojende neydi? S olarak gelmiş oluyordu. Bir tane orbitali vardı. S, o zaman S P üç S örtüşmesi yapmıştır diyorum burada. N H üçe baktığımızda ise ne olmuş olacak? N H üçe baktığımızda bunu iki, beş diye açtığımızda beş tane elektron çifti vardı. bir, iki, üç, dört, beş tane de bir tane çiftim var. Hidrojenleri de şu şekilde bağladığımızda elektron çifti şöyle yazılmış oluyordu buralara. Çiftlerimi yazdım. Yani Bağ olarak gösterirsek şu şekilde göstermiş olacağız bunları. Şu şekilde, çünkü bu elektronlar ne yapıyordu? Bu bağları aşağı doğru itmiş oluyordu. Molekül içi bağlarına baktığımızda molekül içi bağları bakın yine iki tane farklı ametal arasında gerçekleştiği için polar kovalent bağ olmuş olacak. E, molekülün polarlığına baktığımız zaman molekülün polarlığı da şimdi burada ne olacak? Burada apolar demiştik ama burada polar molekül olacak. Neden? Çünkü merkez atom üzerinde elektron çifti bulunduğundan dolayı polar özellik göstermiş olur. Yani bağlar aşağı doğru kırılmış olduğu için açı kazandığından dolayı molekül polar özelliği gösterir. VSEPR gösterimine baktığımızda merkez atomu yazdım. Azot A olarak yazdım. Merkez atomu bağlı üç tane yan grup var. A üç, A X üç. Merkez atom üzerinde bir tane elektron çifti olduğu için E olarak şu şekilde yazmış olduk. Merkez atom hibrit türü. Hemen bakalım. X olarak yazmıştık. Merkez atomu baktım. bir, iki, üç tane sigma bağı var. Artı bir tane ortaklaşmamış elektron çifti. Eksi bir yaptığımızda o zaman burası da yine S P üç hibritleşmesi yapmıştır diyorum. Molekül yani şu e, elektronu da aslında elektron çiftinde bir tane sigma bağı sayısı olarak sayarsanız hiç bu şekilde yazmanıza da gerek kalmaz. Hemen bir, iki, üç, dört, dört eksi birden ne diyeceğim? Hemen S P üç hibritleşmesi yapmıştır diye de kısa yoldan yapabilirsiniz. Molekül geometrisine baktığımızda bağ açı kazandığından dolayı buraları ne olmuş olacak? yüz yedi buçuk derece olmuş olacak. O zaman bağ açısı yüz yedi buçuk derece ise molekül geometrisi de ne olmuş olacak? Üçgen piramit ismini almış oluyordu yüz yedi buçuk derece. Orbital örtüşmelerine baktığımızda da merkez atomu S P yani azotla hidrojen arasındaki bu S P üç hibritleşmesi bu S e, orbitali olduğundan dolayı S P üç S örtüşmesi gerçekleşmiş olur diyoruz burada. Diğer örneklere de bakalım hemen. Suya baktığımızda artık suyun yapısını biliyoruz. Hemen direkt bunu yazdım. Oksijen üzerinde iki tane elektron çiftim vardı. Hidrojenlerim şu şekilde. Çünkü her bir bağ iki elektronu gösteriyordu. iki, dört, altı, sekiz oldu. Hidrojenlerim de birer tane bağ yapmış oldu. Molekül içi bağlarına baktığımız zaman iki tane farklı metal olduğundan dolayı polar kovalent bağ oluşmuş oluyordu. Bunlar polar kovalent bağ. Molekülün kendisine baktığımız zaman molekül polar mıydı yoksa apolar mıydı? Buna bakıyoruz. Merkez atoma baktığımda iki tane elektron çifti bulunduğundan dolayı molekülüm de dengede olmadığından dolayı yine dengesizlik polar moleküle aitti. O zaman polar molekül özelliği gösterir dedim. VSEPR gösterimine baktığımızda merkez atomum oksijen A olarak yazdım. Merkez atoma bağlı iki tane yan grup var. X iki dedim. iki tane bakın ortaklanmamış elektron çiftim var. E iki şeklinde de yazmış oldum. VSEPR gösteriminde bu şekildedir. Merkez atom hibrit türüne baktığımız zaman bunları sigma bağları gibi sayıyorduk. bir, iki, üç, dört. dört eksi birden üç yani oksijen de S P üç hibritleşmesi yapmıştır.
Diyorum. Molekül geometrisine baktığımızda ne yaptı? Bunlar normalde doğrusal olması gerekirken ortaklaşmamış elektron çiftleri bunlara bir açı kazandırmıştı. Aşağı doğru itmişti. O yüzden bunların e, bağ açıları yüz dört buçuk oluyordu. Ve ismi de ne olmuş oluyordu? Kırık doğru adını almış oluyordu. Orbital örtüşmesine de baktığımızda oksijenle hidrojen arasındaki örtüşme şudur. S P üç S örtüşmesidir. S P üç S örtüşmesi olarak yazmış olacağız burada. Ee, buna bakalım. Hidrojen siyanür, hemen onu da yazalım. Hidrojen şu şekilde üçlü bağ siyanür şeklinde yazmış olduk. Elektron çiftlerini de yazalım şu şekilde yazdık buraya. Şimdi molekül içi bağlarına baktığımızda her biri zaten farklı olduğu için bunlara polar kovalent bağ oluşmuştur diyorum. Molekül yine dengede mi? Hayır, dengede değil. Dengede olmadığı için de bunlar yine polar özellik gösterir. Polar moleküldür. Çünkü her iki taraftan farklı şekilde karbon çekilir. VSEPR gösterimine baktığımız zaman iki tane yan grup bağlıdır. İki tane e, yan grup bağlı olduğu için de burada gösterimim nasıl olacak? A bir, iki tane olduğu için X iki şeklinde olmuş olacak. Bakıyorum e, molekülün merkez atom hibrit türüne baktığımızda hibrit türü şudur. Bakıyorum bir, iki, iki tane ne var burada? Bağ türüm var. Ee, şimdi buraya baktığımızda <clears throat> yani iki tane sigma bağım var. iki eksi birden buradan S P hibritleşmesi yapmıştır diyorum. Merkez atom hibrit türü S P'dir. Molekül geometrisine baktığımızda da molekül geometrisi bakın her iki tarafta da dengesizlik yok. Yani merkez atom üzerinde elektron çifti olmadığından dolayı sağa ya da sola eğrilmemişler. O yüzden düz bir yapıdadır. O zaman doğrusaldır diyorum. Ee, bağ açısı da yüz seksen derecedir doğrusal olduğu için. Orbital örtüşmelerine baktığımız zaman karbonla hidrojen arasında bir kere nedir? Bu S P'ydi. Bu S olarak yazarsak S P S örtüşmesi. Pi bağlarına da baktığımız zaman ne olmuş olacak burada? Pi bağları da P P örtüşmesi sonucunda oluşmuştur diyorum burada. Buraya da baktığımızda yine S P, yani karbonla azotlara baktığımız zaman da karbonla azot yine S P, P olarak yapmıştır diyorum. Yani örtüşmesi sonucunda oluşmuştur diyoruz. Son iki örneğimize de bakalım. C iki H dört ilk önce ne yapıyorduk? Karbonları bağlamış oluyorduk. Karbonları bağladıktan sonra ne yapmış olacağız burada? Karbon şu şekilde yazdım. Daha sonra hidrojenleri bağlayalım. bir, iki, üç, dört tane bağladım. Ama yine ne yaptı? Karbonlar tamamlanmadı. Şöyle yaptığımızda iki, üç, dört tane bağ yapmış oldum. Şu şekilde yazmış oldum. Şimdi molekül içi bağlarına baktığımız zaman, molekül içi bağlarına baktığımız zaman aslında şunu şu şekilde yazarsak daha iyi olur.
Hmm, şunları şu şekilde yazarsak. Şimdi bakalım. Molekül içi bağlarına baktığımız zaman molekül içi bağları karbonla karbona baktığımız zaman karbonla karbona bakarsak eğer apolar da vardır. Karbonla hidrojene baktığımız zaman polar da vardır. Moleküle baktığımız zaman buradan eşit, buradan eşit şekilde çekildiği için ne özellik gösterir? Apolar molekül özelliği gösterir. VSEPR gösterimini yazdığım zaman VSEPR gösterimini isterseniz şu şekilde alın, İsterseniz şu şekilde alabilirsiniz. Merkez atomu bu gibi kabul edip diğerlerini alabilirsiniz. Merkez atomu ya da bunu kabul edip diğerlerini alabilirsiniz. Her iki tarafta da aynıdır. Eşit şekilde çekiliyor zaten. O zaman şunu kabul edersek merkez atomu yazdım. Merkez atom üzerinde bir, iki, üç tane ne bağlı? A X üç. Elektron çifti var mı? Hayır, yok. Ee, o yüzden E'yi yazmıyoruz. Merkez atom hibrit türüne baktığımızda ikisinin de hibrit türü aynıdır. Hemen sigma bağlarını sayalım. Şöyle yazalım, birazcık daha düzgün göstermiş olalım. Fazla karaladık. Şimdi bir, iki, üç tane sigma bağım var. üç eksi bir dedim. iki, o zaman S P kare hibritleşmesi yapmıştır diyorum. Hibrit türümde S P karedir. Molekül geometrisine baktığımda da molekül geometrisi ne olmuş olacak? Düzlem üçgen olmuş olacak. Düzlem üçgen olmuş oluyor. Bakın şu şekilde merkez atom üzerinde, yani şöyle baktığımızda merkez atom üzerinde elektron çifti bulunmadığından dolayı bağ açısı yüz yirmi derecedir. Yani yaklaşık yüz yirmi diyelim. Çünkü tam, çünkü burada pi bağları olduğu için tam yüz yirmi olduğunu söyleyemiyoruz ama yaklaşık yüz yirmi derecedir diye söylemiş oluruz. Örtüşme türüne baktığımızda ise karbonla hidrojen arasındaki örtüşme, karbonlar S P kare hibritleşmesi yapmıştı. O zaman S P kare S. Karbon karbon arasındaki örtüşmeye baktığımızda da bunların her ikisi de S P kare hibritleşmesi yapmıştı. S P kare S P kare örtüşmesi diyorum. Pi bağları da nereden oluşuyordu? P'ler örtüştüğü zaman ne oluyordu? Pi bağları oluşmuş oluyordu dedik burada. Bir de en son H F'den bahsedecek olursak H F'de bakalım. Hidrojen, flor açtığımızda iki, yedi diye açıyorduk. Bu bir taneydi zaten. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu şekilde bağ oluşturmuş oluyor. Molekül içi bağlara baktığımız zaman polar kovalent bağ oluşmuştur. E, baktığımız zaman molekülün polarlığı zaten molekül polar moleküldür. Çünkü burası kısmi negatif, burası kısmi pozitif yüklenmiş oluyordu. Şimdi buraya baktığımızda VSEPR gösterimi var mıdır? Bunun VSEPR gösterimine baktığımızda da bunların VSEPR gösterimleri e, aslında yoktur. Çünkü merkez atom olmadığından dolayı VSEPR gösterimlerini biz bunların gösteremiyoruz. Çünkü merkez atom hidrojen mi flor mu buna karar veremiyorduk. O yüzden yok. Merkez atomun hibrit türüne baktığımızda merkez atom olmadığı için hibrit türümüz de bulunmuyordur. Molekül geometrisine baktığımızda bunlar doğrusaldır.
O zaman bağ açıları da yüz seksen derece olmuş oluyordu. Orbital örtüşmelerine baktığımız zaman burada ne olmuştur? Bu S, bu da P ile bitiyordu. Hemen bakalım. Hidrojen bir S bir, bu da flor yazalım hemen. bir S iki, iki S iki, iki P, iki dört, dokuz olacak. Burayı beş yazarsak P ile bittiğinden dolayı S P örtüşmesi yapılmıştır diyoruz. Ee, umarım anlaşılmıştır. sekiz tane örnek yaptık. Her birinden bahsettik burada. Bu şekilde bitirmiş olalım bunları da. Ee, muhtemelen organiğin buraya kadar e, gelmiş olması gerekiyor. Çünkü buradan sonra artık alkanlardan devam etmeye başlayacağız. Ee, o yüzden organik kısmına geçmeden burada kalmış olalım. Yine diğer önceki konuları da tekrar videolarını atmaya devam edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum.